Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar gündeme dair A Haber'e önemli açıklamalarda bulundu. Suriye'ye doğalgaz akışı başta olmak üzere birçok konuya değinen Bakan Bayraktar, elektrik ve doğalgazda devlet desteğinin devam edeceğini söyledi. 2025 yılının keşifler yılı olacağını müjdeledi.
Son 2 yıl yani 2023 ve 24 yıllarındaki toplam destek rakamımız hem elektrikte hem doğalgazda 900 milyar lirayı aşmış durumda. Bu yıl için söyleyeyim, doğalgaz ve elektrikte ilk 6 ay için 2025 yılında bu rakam yaklaşık 387 milyar lira oldu. Muhtemelen yıl sonuna doğru bu rakamlar 700 milyar liraları bulacak doğalgaz ve elektrikte. Tabii bu devam edecek, devam ediyor.
Elektrik ve doğalgazda devlet desteği devam edecek. Müjdeli haberi Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar verdi. Bakan Bayraktar A Haber'de Murat Akgün'ün konuğu oldu. Enerji gündemine ilişkin soruları yanıtladı. Bayraktar, Türkiye'den Suriye'ye gönderilen doğalgaz akışının detaylarını paylaştı.
3.4 milyon metreküp günde akış var. Ama bizim yaptığımız bağlantı 6 milyon metreküplük bir günlük kapasiteye müsaade ediyor. Bu ilave gazla beraber işte Halep'te üretilecek elektrik, gazın Humus'a kadar intikali söz konusu olabilecek. Dolayısıyla bu gazla beraber yaklaşık 1200 megawattlık bir santral çalışmaya başlayacak ve Suriye'de 5 milyon hanenin elektrik ihtiyacını karşılayabilecek kadar bir elektrik üretebilecek.
Bugün 4 milyon hanenin kendi doğalgazını kullanır hale geldiğini söyleyen Bayraktar, 2025 yılının keşifler yılı olacağını müjdeledi.
2026 Ağustos'una geldiğimizde inşallah 20 milyon metreküp üretim, 8 milyon hanenin doğalgazını kendi üretimimizde karşılamış olacağız. Sadece Sakarya doğalgaz sahasıyla. 2025 yılı bizim için yeni keşifler yılı olacak. Karadeniz'den önemli bir keşif Göktepe 3 kuyusundan 75 milyar metreküple geldi. Ama petrolde Batman yoğunluğu Diyarbakır'da olmak üzere 57 milyon varillik yeni rezerv keşfi yapıldı. Batman keşfi yaklaşık 17 milyon varil. Diyarbakır'da ağırlıklı olmak üzere yine Şırnak'ta, diğer yerlerde yani 4 milyar, bugün 70 dolar alsanız varil fiyatını 4 milyar dolarlık bir rezerv keşfettik.
Bayraktar, Gabar projesinde ise terörsüz Türkiye sürecinin etkisine ayrı bir parantez açtı.
İnşallah terörsüz Türkiye hedefine ulaştığımızda çok daha büyük bunun hem sosyal etkisi hem iktisadi etkisini göreceğiz. Gabar'da bu keşiften sonra şu anda yaklaşık 80 bin varil günlük bir üretim.
Diyarbakır bölgesi ise petrol üretim merkezine dönüşebilir.
Diyarbakır'ın çok büyük bir kaya petrolü potansiyeline sahip olduğunu düşünüyoruz. Buradaki ortak çalıştığımız firmalarla beraber düşünüyoruz.
Yaklaşık bu alanın 600 kilometre kareden ibaret olmadığını, 7000 kilometre karenin üzerinde, yani neredeyse bunun 10 kat, 12 katı büyüklüğünde bir alana sahip olduğunu öngörüyoruz. Toplamda 6 milyar varillik bir rezerv olabileceğini düşünüyoruz.
Bakan Bayraktar ayrıca aşırı sıcaklar sonrası klima kullanımının artması nedeniyle herhangi bir elektrik kesintisi öngörmediklerini belirtti.